Günaydın. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunları yıkadım. Şimdi taktım güzelce, ne bakın. Şöyle çok tatlı oldular. Şunu da şuraya koyayım. Bir tane de burada. Böyle. İşte şöyle oldu. Bence çok yakıştı. Buraya bir renk kattı. Çünkü her şey gri gri. Bu şekilde bir renk katmış oldu. Ee, şimdi saat kaçtı? sekiz kırk beş. Aslında yedi kırk beş diye ben uyandım. Fakat unuttum. Saatlerimiz ileriye alındı arkadaşlar. Şu anda saat sekiz kırk beş. O yüzden biraz panik oldum. Çünkü misafirlerim var bugün. Kahvaltı hazırlayacağım onlara. O yüzden biraz panik oldum ama herhalde yetiştiririm. Saat on birde gelecekler çünkü. Biraz oturdum. Şimdi kafamı toparlayacağım. Neler yapacağımı bir listesini çıkaracağım. Ondan sonra da artık e, işlere girişirim. E, bugün kim geliyor? Bugün e, Nigar, Damla, annesi ve babası geliyorlar. E, yani Hüseyin amca ve e, Güllü teyze geliyor. Onlarla biz ilk geldiğimizde Kanada'ya o zaman tanışmıştık. Yani annemden babamdan hiç farkları yok arkadaşlar. Ee, biz geldiğimiz zaman bizimle çok ilgilenmişlerdi. Böyle e, biz bir apartmanda kalıyorduk. O apartmanda bir sürü Türk vardı. Ve biz e, orada geçici, geçici olarak kalıyorduk. E, ev, ev aramaya başlamıştık. O yüzden e, oradaki bir aile işte bu, yani Nigar'ların annesi Gile söylüyor. Böyle işte gençler geldiler, ev arıyorlar falan diye. Onlar da sağ olsun hemen böyle dışarıya çıkmışlar, ev aramaya başlamışlar. Arıyorlar falan, tam eve dönüyorlar, bir bakıyorlar tam karşı binada kiralık daire var. Ve e, hemen bizi arıyorlar. Gelin bakın falan diye. Ondan sonra işte biz e, gittik, böyle baktık falan, çok beğendik evi. Ardından da tutmaya karar verdik. O arada da işte bunlarla tanışmış olduk. Evlerinde oturduk falan, işte çay, kahve, yemek falan filan derken biz o, o e, mahalleye taşındık. Tabii evlerimiz de karşı karşıya olduğu için sadece aramızda bir yol var. Ee, sürekli böyle iç içeydik yani. O da yani Nigar'ın annesi de beni kendi kızının yerine koyduğu için e, çok çok ilgilendiler. Çok sağ olsunlar. Böyle her şeyimize koşturdular. İşte e, o zamanlar tabii sonuçta yeni geldik, hiçbir şey bilmiyoruz falan. Bizi işte birçok yerlere götürdüler alışveriş yapmak için. İşte beyaz eşyalar olsun, ne bileyim yatak, yorgan falan filan her şey için e, çok ilgilendiler ve o mahallede de çok böyle çevreleri vardı zaten. Akrabaları da vardı. Kendi kız kardeşi vardı. Onların e, işte Dede neneler falan vardı. Yani çok insan vardı. Ee, o arada da tabii bu herkes bize yardım etti. Yani herkes evinde kullanmadığı böyle işe yarayan güzel eşyalarını bize getirdi. Ve biz bir ev kurmuş olduk. Ee, onun dışında işte ilk başta televizyonumuz falan yoktu. O zaman e, Nigar'ın annesi işte sürekli derdi gelin bize işte burada oturun yemeğinizi yiyin falan. Ondan sonra işte televizyon izleyin sadece yatmaya gidin falan derdi. Yani günümüzün yarısını onların evinde geçirirdik gerçekten. Ee, ben de böyle anne sıcaklığı hissetmiştim, baba sıcaklığı hissetmiştim yani. Öyle öyle biz e, bir buçuk sene o mahallede kaldık. Ardından biz artık oradan taşınmaya karar verdik ve biz başka bir yere gittik. Yani aramız bir arabayla on dakika, yani on dakika değildi aslında da trafikte falan on dakika uzaklıkta bir yere biz taşındık. Ve e, kısa bir zaman sonra, şu an hatırlamıyorum yalan olmasın, yani bir sene olabilir ama e, bir sene sonra benim taşındığım apartman, yani apartman değil de böyle iki katlı bir evdi. E, karşıda bir daire vardı sadece. Altta işte ev sahibim vardı ve başka bir kiracı daha vardı. Karşı dairedeki deki, e, kişiler çıkmaya karar vermişler. Benim ev sahibim de Türktü. Onlar da işte kiracı arıyorlar falan derken bizim bu işte Nigarlar da, Nigar annesi de yani ev değiştirmek istiyorlardı. Biz hemen zaten onların çıkacağını duyunca ev sahibim de onlarla tanıştığı için hemen haber verdik. Dediler, işte dediler gelin bakın falan. E, beğeniyorsanız yani burayı tutun. Ben böyle mutluluktan çıldırdım yani. Dedim beğenin beğenmeyin burayı tutun yani. Daha sonra işte baktılar falan. Tabii ki de ev çok güzeldi zaten. Ee, geldiler. Yani biz aynı binada böyle karşı karşıya olduk artık kapılarımız. Hiç kapılarımızı kilitlemiyorduk. Çünkü aşağıda bizim e, bir kapımız daha vardı. O kapı da kilitliydi. Anahtar olmadan açılmıyordu. O yüzden hiç sıkıntı yoktu. Yani bizim kapılarımız hep açıktı. Ee, Arjin doğduğunda böyle sürekli işte nene nene diyordu. Yani neneye gideceğim, neneye gideceğim. Böyle kapım açıktı. Gidiyordu, onlara geliyordu. Böyle sanki bir evin içinde yaşıyormuşuz gibiydi yani. Ee, biz epey bir zaman orada kaldık. Yani Arda doğdu. Arda iki bin beşte doğdu. Tabii biz bayağı kaldık orada. Arjin de o evde doğdu. Sonra Arda doğdu. Arda doğduktan iki sene sonra biz e, ilk evimizi satın aldık. Ve gerçekten bu sefer çok uzak bir yere taşındık. E, biz ayrıldıktan bir zaman sonra da onlar da ev almaya karar verdiler ama bu sefer tabii ki de benim yanıma gelmediler. Onlar yine o eve çok yakın bir evde şey ev bulup orada orayı satın aldılar. Ben bayağı uzaklaşmış oldum onlardan. Yani şu an aramız bir yirmi kilometre falan, yirmi otuz kilometre var sanırım.
Ee, bu şekildeydi yani. Çok güzel böyle günlerimiz geçti hep birlikte. O yüzden sürekli hep birlikte. Yani biz bir aile olduk aslında. O yüzden onlar da benim böyle ikinci annem babam gibiler. Nigar e, zaten kız kardeşim gibi. Damla zaten kızım gibi. Ee, öyle işte bugün uzun zamandan sonra onları bir yemeğe alayım istedim. Çünkü zaten korona girdi falan. Onlar yaşlı olduğu için Hüseyin amca bir de hasta. Korkuyorduk hastalık bulaşır bir şey olur falan diye hiç gitmiyorduk yani. Resmen koronadan sonra ilk defa evime gelecekler. Ee, ondan dolayı işte dedim birlikte kahvaltı yapalım. İşte yani misafirlerim bugün onlar arkadaşlar. Şimdi artık ben yavaş yavaş kalkayım, hazırlıklarıma başlayayım.
I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, mm, mm, it should have been you. Another time, another place, I just know. Mm, it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Mm. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking.
Patlıcan kızarttım. Şöyle güzelce ne yoğurtladım onu. Şimdi ilk başta bunu yaptım. Ee, şimdi ne yapacağım? Galiba tuzlu bir kek yapacağım böyle peynirli. Kalem böreklerimi de şöyle akşamdan sardım, hazırladım. Böyle çok pratik oluyor. Hemen e, kızartacağım onlar gelmeden önce. Onu da şöyle bırakayım.
They were in high school when they met, and things got kinda awkward, with sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool, but it was obvious, like ooh, they would be together, ooh.
Then one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart and how nobody can steal me away.
Bunları kıştan, şey yazdan közlemiştim bu kırmızı biberleri. Bir paket de bundan çıkardım. Şimdi bunu e, sarımsaklayacağım biraz. Biraz da zeytinyağı dökeceğim. Çok az da limon, tuz. O kadar. Bu da çok güzel oluyor. Böyle meze gibi. Şu kadar yeter. Birazcık limon. Biraz da tuz. Diğer tarafta da soğanlar kavruluyor. Menemen yapacağım. E, sucuklu yapacağım menemeni. Şöyle Ikea'dan aldım. Bu yeni tabaklarımı kullanacağım bunda. Evet, şöyle oldu bakın. Bunları da H and M'den almıştım. İlk kez kullanacağım. Bunlara da e, bilmiyorum, reçel ya da pekmez, şimdi bir düşüneyim. Bir tanesine pekmez koymaya karar verdim.
Kaşıkları çok güzel, tahta. Tabii ki de buna da pekmezin yanına ne yakışır? Tahin. Şöyle tahin koyalım. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen çıkanları şöyle bir elden geçiriyoruz. Fazla kalabalık olmasın arkamız diye.
Günaydın aşkım.
Günaydın. Ne haber?
İyidir sen?
İyi. Gördün mü saat kaç?
Evet.
Bir uyandım saat yediyi on beş geçiyor, tamam mı? Bir sevindim, dedim tamam, işlerimi rahat rahat yaparım. Sonra böyle tekrar bir telefonuma baktım, saat sekiz on beş geçiyor. Unuttum saatlerin alındığını. Böyle bir panikle kalktım. O yüzden ha?
Çok geç değil ya. Saat saat on buçuk yani ya. Bayağı.
Yani çok geç oldu benim için. O yüzden e, Nigar'a da şey dedim. Eski saate göre gelin dedim. Çünkü kimse o saatte uyanmaz yani.
Okey.
Daha iyi olmadı mı?
Daha iyi oldu tabii.
Aha, öyle öyle söyle.
Ya ben kahve bile içmedim ya.
Yani sen bir kahve iç. Ben de ön hazırlıklarımı yaptım işte. Ben siz uyanmayın diye bu kekin şeyini resmen şeyde, oturma odasında çırptım, biliyor musun? Mikserin sesi gelmesin size diye. Bak o kadar düşünceli bir kadınım yani. Geldi mi ses?
Sesi de biz ama senin bir sesinle uyandım yani. Bir sesi duyunca bir şey düştü.
Hayır, o işte şuradan bir şey düştü o yüzden. Hı hı. Yoksa gerçekten dikkat ettim yani. Benim kekim hazır. Çıkaralım bakalım bir. İçine yine de bir kürdan batırayım, bir test edeyim. Oo, hem de süper pişmiş. Harika.
Erjin, buna bir yer açsana sofrada annem. Hadi bebeğim, şu tarafta aç. Onu çek, onu çek. Haydi bakalım.
Eline sağlık mom.
Adamın bir tanesini bununla.
Afiyet olsun şimdiden.
Baba. Annemin doğum günü.
Doğum günü bugün. Şaka.
Evet, kahvaltıyı hazırladım. Her şey tamam. Misafirlerim henüz gelmedi ama geldi gelecekler yani. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde. Bence güzel bir kahvaltı oldu. Ay, kolumu çarptım. Şurada patateslerimiz, salata. Böyle börekler de çok güzel oluyor. Tuzlu kek. Bardakların tatlışlığına ne dersiniz? Karaca'nın bunlar. Böyle bu şekilde. Şimdi artık gelsinler, kahvaltımızı yapalım.
They were in high
Hoş geldiniz.
Baba televizyonu kapat.
Nerede kaldınız ya? Öğlen oldu. <laughs>
They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he was.
Al canım.
Ya niye zahmet ettin?
Ne zahmet canım.
Bu ön doğum günü kutlaması oldu galiba.
Evet. Evet.
Vay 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 vay, baharlık bir şeyler. Oh my god. Çok şirin bir şey kız.
Valla ben severek aldım. Umarım sen de seversin.
Vay.
Böyle hafif bir şey.
Bedeni ne bunun?
Moyen ama şey Resikadir koydu.
İyi, muayyen olur. Neyse, şimdi giyersen çok tip durur.
Aynen olmaz şimdi.
O yüzden böyle güzel bir gün giyip artık gösteririm.
Ee, değiştirebilirsin büyüklüğünü istemezsen.
Tamam, bakarım canım. Teşekkür ediyorum. Ay gitmedi gitmedi.
Bir şey değil. Ama ben ben buna çok bayıldım.
Kameraman da Elif. Aa, bu tahtalardan ha?
Ama yani bilmiyorum. Yazıya ben bayıldım daha çok üstündekilere. Üstündekilerini oku.
Aa, çok tatlı. Şöyle göstereyim, siz de okuyun durdurup videoyu. Elif göstersene bak, şurada da çok tatlı böyle kalp çıkıyor. Çok güzel. Şöyle, ha, aferin. Çok tatlı ağaçtan mumluk. Çok güzel oldu vallahi. Şöyle şimdi şunun içinde şöyle kalsın. Çok tatlı canım benim. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Hediyeler bitmiyor.
Allah Allah Allah. Aa, bu kitaplık şeyi.
Evet.
Ay çok tatlı.
Evet.
Geçen bir ara Arjin'le bakmıştık böyle farklı bir şey yani. Anne bu ne işe yarıyor dedi. Kitaplık şeyi arasına konuyor ama çok güzelmiş.
Aynen.
Bisiklet canım benim.
Valla ben, ben çok ben sevdim bilmiyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Yo, çok tatlı.
Umarım sen de seversin.
Dekorasyon olarak süper bir şeymiş yani. Zaman da on ikiyi gösteriyor Elif. <laughs> Sağ ol canım benim.
Bir şey değil canım, güle güle kullan.
Oy yarım çek kız.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki arkadaşım oldun.
Kız iyi ki sen de varsın.
<laughs>
Can bizim hep doğum günümüz de arka arkaya. Misafirlerim gideli bayağı oluyor arkadaşlar. Şu an saatlerimiz altı buçuğu gösteriyor. Tabii ki saatler ileri alındığı için zaman su gibi geçti gitti. Ee, şöyle hep birlikte zaten bulaşıkları toplamıştık. En son birkaç bir şey kalmıştı. Onları da ben şimdi attım. Ee, makineyi çalıştırdım. Ve şimdi Nigar'ın bana doğum günü için aldığı ışığı bir açayım. Şu hediyeyi şuraya koymayı planlıyorum. Şimdi onu düzenleyelim hep birlikte. Evet, şu kitaplarımı koyabilirim diye düşünüyorum. Şöyle taşırsa. Evet, bakın şu şekilde. Çok tatlı olmadı mı? Şu mumları da yanına koyabilirim aslında. Şöyle biraz çekip. Yalnız bu mumların üstündeki yazı gerçekten çok çok anlamlı. Çok hoşuma gitti. İşte böyle oldu. Herkes yatağa gitti. Ben de artık yatacağım arkadaşlar. Şöyle oturayım, bir videomu kapatayım. Ondan sonra da ben de artık bay bay diyeceğim size. Gördüğünüz gibi çok güzel bir gün geçirdik. Ailem gelmişti. Onlarla birlikte kahvaltılarımızı yaptık. Sohbet, muhabbet. Bayağı oturdular. Çok güzel geçti. İnşallah bunu en kısa zamanda tekrarlarız. Böyleydi. Nigar da sağ olsun, tekrar teşekkür ediyorum. Ön e, doğum günü kutlaması yaptı. İşte hediye falan getirmiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi hediyeleri. Ee, öyle arkadaşlar. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi ben e, belki birazcık dizi bakarım. Ondan sonra uykum geldikten sonra da kaçar giderim yani. Neye bakacağım bilmiyorum. Ya şeye bakarım. Masumlar Apartmanı'nın son bölümünü izlememiştim. O da biraz artık saçmaladı ama yine de bakıyorum. Bakalım ne olacak. Ee, artık videomu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.